İşte! Kellesi devletlerden değerli tutsak Şehzade Cem! Alıcılar gelinceye kadar onu dostumuz Omero'nun şeytan kalesinde saklayın.
Köpek! Para uşağı! Altın kölesi köpek!
Dua et ki kellenin fiyatı keyfimden daha büyük. Götürün! Amolka'nın ininde bu büyük zaferi kutlamak için bize şarap ve kadın lazım. Baskınlar!
Al beyim, vur beni. Görevimi yapamadım, şehzadeyi koruyamadım. Vur beni! Öldür beni, öldür!
Sen üzerine düşeni yaptın Polat. Ama tuzak çok yamandı. Aşağılardan nehri aşacak bir geçit bulup peşlerine düşmeliyiz. Atları toplayın!
Veli! Veli kardeş!
Polat! Polat kardeşim!
Veli kardeş! Kim etti bu kalleşliği sana? Söyle!
Çiftliği, ananı, meleği kaçırdılar.
Gömün Veli kardeşi.
Melek! Ana!
Kaçırmışlar. Başlarına ne hal gelir bilinmez. Keşke sırtlarına bir ok, göğüslerine bir hançerleyip öldürselerdi. Ama bir yanılıp da onlara dokunmayalar. Ama bir yanılıp da onlara dokunmayalar. Yakarım hepsini, dünyalarını dar getiririm, kan kustururum tümüne. Beni affet beyim. Akıncılığa yakışmaz ama mecburum. Uğraşın en zor yerinde seni yapmak zorundayım.
Gönlünü ferah tut oğul. Davan büyük, sen gitmesen de ben salardım peşlerine.
Sağ ol beyim.
Ananı tanımasam da senin gibi bir yiğit yetiştirdiği için intikam alırken sana yardım etmek isterdim. Ama elde değil. Kader bu. Belki bir gün ne dersin?
Kader derim beyim. Belki bir gün. Gazan mübarek olsun beyim.
Gazamız mübarek ola Polat.